Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kim var bilin. Abim var. Bak abim. Hazır verdi. Tamam, ben de verdim. Ama çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yanımda abim olduğu için aa, ilk defa oynuyorum abimle. Abi benim karakterim nasıl? Güzel dedi herhalde. Biliyorum. Arkadaşlar like atar mısınız? Hadi abim için bir like atın. <gasps> Abi birisinde ne var biliyor musun? <gasps> Mermisi bitmiyor abi onun. Onun mermisi asla bitmiyor. Sınırsız. Amber. Yeni geldi oyuna. Amber aldı bizi ya. Kesin arka pandaydı o. Ben bununla oynamayacağım. Ben bununla oynayacağım. Eh, hadi. İkinci elde giriyorum. Eh. Bu karakterim de çok güzel ya.
Adamlar.
Nerede? Öldün. <laughs> Abi videoda küfür etme dedim. Allah'ım ya. iki bir sıfır doğdun sen. Of, Darryl muhteşem karakter ya. Ama oynayamıyorum ben. Adam bize gülüyor. <gasps> Öldün. Öldün. Barley gibi karakterle ölürsün yakında. Üçüncü eldeyiz.
<laughs> Allah'ım hangimiz alacak? Ay. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Aa burada adam. Ya. <gasps> Öndekini görmedim. Bam. Şimdi bol gitsin şuradan ya. Ana! Biri yukarıdan biri alttan geliyor. Abi ne oluyor orada? Bol gitse teke tek kalırız da bol gitmiyor. On gitti bol. Ben öldüm abi. Kaç. Ölme. Arkadaşlar bu Brawl Stars videosu bittikten sonra biz Roblox oynayacağız da onu videoya çekmeyeceğim. <gasps> Aha burada var. Burada bir sürü enerji vardı. yirmi tane. Alamadım ben. Adamlar aldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O yer seni. on dört enerjisi var. Adam pro. Neyse. İkinciyiz. Ya sekiz yüz doksan dokuz kupada nasıl kalabilirsin ya? Arkadaşlar az önce abime Darley çıktı. <clears throat> Hadi abi seç Darley'i de oynayalım. <sighs> Ha seçti, hazır. Arkadaşlar yeni YouTube profil resmimi beğendiniz mi? Bence çok güzel. Etkinliklere bakıyorsun abi. Elmas mı? Darley niye ıslık çalıyor anlayamıyorum. Abi Darley normal bul gibi vuruyor. Bul gibi vuruyor. Havadan fırlatmıyor. Ben de böyle yuvarlak vuruyorum. <gasps> Karşı takımda yine Amber mı var? Yok, Amber değilmiş. İyi, Amber çok iyi ya. Ben <gasps> adamları tek atıyorum da. Aa burada Barley var. Aa. Gel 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 abi, burada biri var. Rus mu bu ya? Aa ben aldım adamı. <laughs> Oh ben çok güzel oynuyorum. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsunuz siz? Böyle çekerim sizi <laughs> leticimle.
Abi ne biçim oynuyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Aa öldüm. <laughs> Ama çok büyük kapışmalar döndü. Neyse. Hadi vurla. Herkes aldım, herkes aldım, herkes aldım. Doğru sen.
Hmm.
Abi ölüyorum. Öldüm. Adamın canı var ya, dört yüz seksen iki kaldı. Mavi takım geri sayayım niye yazdı? He anladım. Abi sende dokuz tane elmas var ya.
Ölüyorum, ölüyorum, öleceğim şimdi.
Ölürsen yanında adam yok. Ana abi saklansana çimenlere. Bir de olduğu yerde dönüyor ya. Yıldız oyuncu nasıl o adam seçiliyor? Tamam bana ödüller geldi. Şu ödül, ödüle bakalım.
Mega kutu açacağım.
Mega kutumu açacağım.
Hmm.
Benim elim uğurlu abi. Neyse tamam aç. İnşallah karakter gelir.
Kolette geliyor burada.
Beşinci el mi? Altıncı kaçıncı el lan? Abime mega kutu çıktı arkadaşlar ama açmıyor. Sonra açacakmış. Bir ikinci hepsi.
Oğlum bunda Barley çok önemli ya.
<laughs> Elmas kapmacada mı?
Hmm.
Ortaya fırlatacaksın daha şeyi bekleyeceksin. Ha Barley geliyor. Çektim çimeni. O yuvarlak şeyi ben oluşturdum. Canım çok az. Anam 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 ya öldüm. Abi bizim takımda dört tane şey var. Dördü de sende maşallah.
Evet ya.
İnternet mi gitti?
Evet.
Hmm, gelme gelme gelme. Oo adama biz kaç kişi alıyoruz ama böyle oynamayalım.
Öldüm, öldüm.
Tamam biz aldık adamları. Dördü bende, beşi sende abi. Ya ikimiz de takımın tüm her şeyi ya. Takımın tüm her şeyi ikimiz de ya. Şu Barley gel lan buraya sen. Sen var ya sen. Sen, sen öldün sen. Bizde on bir tane var abi. Sizde on iki.
Ölüyorum oğlum.
Tam ölüyordum ha.
Ben öldürdüm bak gördün mü?
Ya nasıl o adam seçildi yine yıldız oyuncu? Biz hiç seçilemiyoruz.
Neyse ya. Seçilemiyorum. Abi bir elde atalım. dokuz dakika olmuş. Onda bitiririz. Hazır.
Aynen seninki yirmi karakter zaten daha kardeşim. Abi ya. Ben de altın.
Aa vallahi aldı. Sende altını vardı tabağının. Arkadaşlar abim tabletten oynuyor. Ben telefondan oynuyorum şu an. Ben size tabletteki hesaptan bahsetmiştim önceden. Atakan tabletteki hesaptan oynamıştı bir videoda, onun tableti olmadığı için yanında.
Dağılın dağılın dağılın, ben gidiyorum zaten. Oğlum adam arkamda.
Aa ben önden gelen adamı <laughs> düşman sandım. Onu bizden zannettim. <gasps> El Primo geldi. Abi sen El Primo'yu alsana. Sen de El Primo'yu ben yirmi rütbe yapmıştım senin hesapta.
En son ben yaptım yirmi tabii ya, ne yapayım.
Ya bir git ya.
Ne işe yarıyoruz oğlum, adamlara saldırmıyoruz ki.
Ha ha ben özel güçle hatta adamı bile çektim bak. Üç kişiyi birden öldü. He öldürdüm.
Bu el onlarda.
Abi sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Ne yapıyorum? Yapanlar şey yap, babaannem yapıyor.
Babaannem oynamıyor ki.
En son ben dört kere ben öldürdüm.
Abi bak bende üç elmas var. Sende sıfır.
İleri niye gidiyorsun? Adamlar geriden geliyor oğlum. Adamlar nasıl geliyor ki?
<gasps> Ana ben adamları görmedim. Abi kaç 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 kaç. El Primo git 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 peşimden git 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 El Primo.
Nereden geliyor oğlum bunlar?
Ya bunlar hile falan mı açtı? Bizim takım Bizim takıma bak ışınlanıyor.
Aa buradan geliyor. Aa buradan, aa buradan. Geldi geldi.
Abi öldüm. <gasps>
Kazandılar.
Kazanamazlar.
Hmm.
Artık kazandılar. Benim de elmaslar gibi.
Aynen ya.
<gasps>
Adamları öldürdüm. Bütün elmasları aldık.
Al o adamı al, o adamı al. O El Primo var ya o.
Bizim adam öldürmesin. Dal ona. Diğerine, diğerine, diğerine. Diğerine öldü.
Aynen sekiz de onda. Anam yenileceğiz.
Sen var şöyle. sekizi öldürsek direkt kazanacağız aslında. Öldü, öldü.
Aha ben birini aldım.
Çabuk, çabuk, çabuk öldü.
Çabuk çabuk ya. Abi yenildik. Öldürün öldürün öldürün.
Ya dalsanıza ya.
Ya çık çık. Ha, çık. Ya şu adamlar harbi helal olsun ya. Adamın ismi de telefon numarası. Bir elde atalım mı abi?
Şey açacağım ya.
Aç kutu. Güzel bir şey çıkar inşallah.
Tayt yakışmaz.
Tamam. Ben video kapanışını yapayım. Video kapanışını da uzun zamandır yapmıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve bay bay.